Hayatımızı düzenleyici kısımlarına biraz sonra değinelim ama şimdi çok önemli bir noktaya da geldiniz aslında. Müslümanlar bu kadar güzel öğretiler varken, Allah'ın emri vahiy varken ki doğruluğundan şüphe etmediğimiz konular varken niye hocam bu kadar çok tefrikaya bölünmüş haldeler? Yani bir tarafta Boko Haram diye bir örgüt çıkıyor. Ee, Müslümanları camideyken katlediyor. Başka bir tarafta başka bir katliam yapıyorlar. Çıkıyorlar, biz Allah adına yapıyoruz diyorlar. Sadece katliamlar değil, düşünce silsilesinde de çok kötü, sakat diyebileceğimiz yerlere gidenler var, hariciler gibi. Niye hocam bu haldeyiz peki Müslümanlar? Niye bu kadar çok tefrika halinde?
Şimdi bu e, cevabı uzun bir soru. Bunun bir tarihsel arka planı var. Müslümanlar arasındaki ayrılıkların nasıl olduğuyla ilgili. Bir de her örgüt için, mesela ne bileyim bir Boko Haram için, El-Kaide için, IŞİD için, her biri için de durumu ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Niye? Çünkü aşağı yukarı her bu tip örgüt kendi içinde bulunduğu siyasi ortamla, sosyolojik yapıyla da çok yakın ilişkide ortaya çıkışı.
Hı hı.
Yani oralarda ki belli boşluklar veya orada belki bazı yapılan haksızlıkların suistimal edilmesi veya oralarda belli bir ortalığı karıştırmak isteyen güçlerin özel şekilde bunları kurmuş olması gibi atıflar yapılabilir bunların izahında. E, fakat buradaki en temel sorun, yani böyle özel olarak her bir örgütü teker teker incelemek yerine hani böyle genel temel sorunu ortaya koymak istersek, Kur'an'ın anlattığı şekilde dinin anlaşılmamasının en temel sorun olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı. Evet.
Mesela savaş konusu, benim üzerine makale yazdım. Makalemin hem İngilizce hem Boşnakça hem Türkçe e, dillerinde yayınlandı ama aynı zamanda Almanca ve başka dillere de çevrildi o makale. E, orada da şunu gördüm, yani Kur'an'a gittiğimiz zaman Müslümanların sadece karşı taraf kendisine savaş açıyorsa savaşabileceği gözüküyor. Yani karşı tarafın ateist olmasından, Hristiyan veya Yahudi olmasından, hele hele ki İslam'ın içinde başka bir mezhep olmasından kaynaklı bir savaş yapılması mümkün değil. Ancak karşı taraf öldürmeye kalkıyorsa Müslümanların savunma içerikli savaş yapması mümkün.
Hı hı.
Kur'an'da işte birçok ayette görüyoruz. İşte kendisine savaş açılanlara savaşma izni verildi diyor. Savaş açıldıktan sonra Müslümanların karşı tarafı öldürebileceğine ilgili izinler var. Bu da aslında İslami açıdan çok önemli. İslam masum bir kişinin öldürmesini yasaklayan bir din.
Evet.
Eğer ki savaşın bir istisna olduğunu Kur'an söylemeseydi, birçok kimse savaş açıldığında biz şimdi ne yapacağız? Öldürme haram. Biz bir pasifist mi olacağız diye düşünebilirlerdi. Karşı tarafın bu tarz düşünceler Müslüman toplumları yok etmesine sebebiyet verirdi. Bu açıdan karşı taraf savaş açınca, Müslümanlara saldırınca onların da karşı tarafı rahatlıkla öldürebileceğini, kendini bir savunma savaşı yapabileceklerinin açıklanması önemli.
Fakat Kur'an savaşın savunma savaşı olabileceğini söylemekle yetinmiyor. Karşı taraf barışa yanaşırsa Müslümanların barışa yanaşmasını da söylüyor Kur'an'da. Savaşın için aşırıya gidilmemesini de söylüyor. Dikkat edin. Ka- haklı olduğunuz bir savaşta bile karşı taraf barışa yanaşıyorsa yanaşmanız gerekiyor. Aynı zamanda savaşta her şey mübahtır, zaten onlar haksızdır da diyemiyorsunuz. Orada bile savaşta bir ölçünüz olması lazım.
Hı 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 hı.
Yani Kur'an'da bu ilkeler bu şekilde ortaya konmuşken bir bakıyorsunuz günümüzde bir kimse o falanca mezheptendir diye e, gidip Müslüman kardeşini öldürmeye çalışıyor.
Farklı dindendir diye. Evet.
O hatta aynı mezhepten bile oluyor. Farklı bir siyasi otoritenin altında oluyor. Farklı belli içtihatlar yapan veya farklı bir e, toprak parçasını yöneten grubun kontrolündeki kimseleri öldürmeyi cihat ilan ediyor.
Hı hı.
Allah rızası için öldürdüğünü iddia ediyor. Bu grupların tabii ki Müslüman olmayan topluluklarla da savaşları var ama baktığımız zaman günümüzde özellikle büyük yüzdenin Müslümanların Müslümanları öldürmesinden kaynaklandığını görüyoruz.
Evet, maalesef.
Şu anda Suriye'de olanlar, Irak'ta olanlar da bunlar hep Müslümanın Müslüman öldürmesi. Ve gerçek anlamda bakıyoruz, ırksal farklılıklar var. Veya siyasi farklı otoritelere tabi olmak var. Veya mezhepsel farklılıklar var. E, İslami açıdan bakarsak ırkların farklı şekilde olması, yani Kürt, Türk, Laz, Çerkes, Arap olması veya onların alt kabileleri olması İslami açıdan bir çeşitlilik. Yani insanların birbirine tanışması, e, kaynaşması ve bu çeşitliliği de bir zenginlik olarak kabul etmesi lazımken bir bakıyorsanız Müslümanın Müslümanı öldürmesi için zemin oluyor.
Evet.
Ve bir taraftan Allahu Ekber diye bağırıp da oradakine kurşun sıkana karşıt, diğer taraftan işte Allahu Ekber diye bağırıp bir bomba çekip ona atan var. E, bu inanılmaz derecede facia bir şey.
Evet.